Almanya Başbakanı bir açıklama yaptı ve dedi ki İsrail ne derse o anlamında bir açıklama. Bakın, Eurovision şarkı yarışması var biliyorsunuz. Her yıl devlet televizyonları, devlet kanalları buraya bir aday gösterirler. Ardından da yarışma olur. İnsanlar da oylama yapar. Bu oylama ne derece doğru, o da ayrı bir şey. İsrail'in bu Gazze soykırımından dolayı bu yıl bu yarışmaya katılması istenmiyor, oylanacak önümüzdeki günlerde. Almanya Başbakanı çıktı, ne dedi biliyor musunuz? İsrail eğer bu yarışmaya katılamazsa Almanya olarak biz de katılmıyoruz dedi. Almanya'da sokaklarda İsrail'in bu soykırımını protesto edenlerin polisler tarafından neden joplandığını, dövüldüğünü, bu gösterilere neden izin verilmediğini anladık mı arkadaşlar? Yine Almanya Başbakanı dün bir açıklama yaptı. Dedi ki İsrail'in güvenliği bizim için çok çok önemli. İsrail'i haklı buluyoruz dedi.